Hepinize merhaba arkadaşlar. Mangalı yaktım. Elimde çakmak. Burada da şeyler var. O neyse onları boş vererek. Yanıyor bakın. Yaklaştırırsan telefon yanar. Neyse durayım böyle. Kedim orada. Şöyle oturdum. Bakın. Oturdum böyle. Minnoş orada. Minna. Mıncır. Adı Mıncır arkadaş. Minnoş değil. Mıncır. <laughs> Yanlış. Mıncır işte. Evet. Keyif yerinde maşallah. Çakmak Bey. Seni yaktık. Yakaladım seni. Bakın böyle. Arkadaşlar çakmak, çakmak da böyle. Çok da yanaştırmayayım. Put. Yak. <laughs> Sanki komboyda yak. Kalkayım. Mıncır niye aşağıdasın? Bak. Or bakın arkadaşlar orada. <laughs> Korkuyor. Ben ben bir şey sanıyor arkadaşlar. Korkar da benden. Yine de sever beni. Korkmaz benden as benim aslanım. Neyse böyle dolaşayım biraz. Oho çoktan yanmış. Çok yanıyor bak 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 arkadaşlar. Vay be. Neyse şöyle uzaklaşayım da kendimi de yakmayayım. Şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Mıncır aşağı yukarıda kaldı. Neyse. Ne?
Ya dur ben ekmeği de alayım.
Tamam baba.
Bekle gel ben de gideyim ha.
Çakmağı getirdim.
Tamam getir ekmeği de buraya getir yanıma. Beraber gidelim.
Tamam şurada dursun da açınca da düşer.
Ha orada dursun ha. Şu telefonu bir dakika, bir dakika bırak oraya içeriye.
Tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir bırakmam lazım.